Herkese yeniden merhaba. M Q L kodlama derslerimizin yenisine hoş geldiniz. Araya farklı teknik konularda birkaç video girmiş olsa da M Q L kodlama videolarına devam etmek istiyorum. Şimdi, e, belirli kodlamalar yapıyoruz. Fakat bu kodlamaların içerisinde geçen, e, bazı fonksiyonları ve komutları, e, bilmiyoruz ne işe yaradıklarını. Bunlarla ilgili sizlere ve kendime, e, her seferinde altı yedi tane on tane farklı farklı komutun ne işe yaradığını anlatan, e, dosyalar hazırlayacağım. Hem bunları anlatmaya çalışacağım hem de sizle birlikte paylaşacağım, e, bu dosyaları. En azından böyle bir, e, komut dosyası kütüphanesi gibi bir şey oluşturmuş oluruz. Hepimizin işine yarar diye düşünüyorum. Hemen konuyu fazla uzatmadan, e, başlayayım ben komutları anlatmaya. Şimdi hazırladığım dokümandan anlatacağım. Biraz da burada kod yazarak göstermeye çalışacağım. Bugün cumartesi olduğundan dolayı çok fazla şey üzerinde, piyasa üzerinde göstermeyeceğim bunları. Sadece backtestlerde gösterebildiğimi göstereceğim. Şimdi gelelim alert fonksiyonuna. Bu alarm fonksiyonu demek ismi üzerinde. Kullanıcıların bir eşitlik durumunda ya da bir eşitsizlik durumunda hiç fark etmiyor. Ekran alarm penceresi çıkartmalarını sağlar diye yazmışım. Şimdi hemen anlatayım size. Eğer if komutu eğer anlamına geliyor. Gold'dan bahsediyorum. bin üç yüz on beş şu an fiyatları burada olduğu için. Ask bin üç yüz on beşe eşitse, yani alış değeri bin üç yüz on beşe eşitse ekrana istenilen fiyata gelindi diye bir alarm penceresi çıkartacak. Orada da istenilen fiyata gelindi yazacak ve bu her tikte eğer biz bunu, e, şuradaki bu robotumuzdaki ya da herhangi bir ro-, robottaki on tick eventine yazarsak, olayına yazarsak her bin üç yüz on beşe, e, o tik geldiğinde ekranımıza, e, alarm penceresi içerisinde istenilen fiyata gelindi, istenilen fiyata gelindi diye yazacak. E, yalnız şuradaki if komutunu da hemen burada başka bir videoda değinirim komutlara. If, for gibi komutlara. If eğer demek bildiğiniz üzere. Eğer ask iki tane eşit, yani buradaki C operatörlerinde iki tane eşit koyduğumuzda, eşit işareti koyduğumuzda sağdaki değer soldaki değere eşit mi anlamına geliyor. Eğer bu tek eşitlik işareti ise sağdaki değeri soldaki değere at anlamına geliyor. Yani ask diye bizim bir variable'ımız var. Onun içerisinde bin üç yüz on beş değerini at anlamına geliyor. Bunları karıştırmayalım. O yüzden, e, buna değinmek istedim. Aynı zamanda, e, ikinci komuta geçelim. Play sound komutu. Alert komutuyla play sound komutuna örnek veriyorum ki aynı zamanda ekran başında değilsiniz ama bilgisayarınızın sesi açık.
Alert komutuyla play sound komutunu aynı anda çalıştırdığınızda aynı komutu neredeyse buraya yazdım. Bir tanesinde alarm veriyor. Bir tanesinde e, burada play sound, şunu da yazayım ki şuraya, şimdi gözümden kaçmış. E, play sound çalıştırıyor. Eğer işte ask Gold'da bin üç yüz on beşe geldiyse bize signal alert W A V dosyasını çalıştır diyor. Fakat burada e, bu dosyanın nerede olması gerekiyor? Çalıştırılacak olan dosyanın terminal yükleme adresi sound klasöründe veya alt klasörlerinden birinde olmalıdır diyor. Bildiğiniz üzere bizim bir veri klasörümüz var. Data dosyası klasörü. E, burada M Q L dizini altında expert ve indikatörler var. Bu dizin değil. Sizin yükleme yaptığınız bir dizin var. İşte genelde bu program files'ın altında oluyor. E, ben de X M olarak geçiyor bu e, MetaTrader dördü X M'in kullandığım için. Burada bakın sound diye, sounds diye bir klasör var. Bunun altında herhangi bir W A V dosyasını, kendi yükleyeceğiniz W A V dosyası bir sesle kaydedebilirsiniz. Alarm, alarm diye bağıracak. E, onu da ya da buradaki dosyalardan biri ya da başka internetten bulduğunuz dosyaları buradaki bu komutla çalıştırabilirsiniz. Geçelim diğer komutumuza. Şimdi burada double to str, str to double, str to integer e, gibi devamlı kullandığımız e, grift bizim iç komutlarımız var. Bunlar ne işe yarıyor? Onları anlatayım. Şimdi iki tane parametresi var double to str'nin. Yani bu şu anlama geliyor. Double olan değişkeni string olan değişkene çevir. Bunun tersi str to double, string olan değişkeni double değişkene çevir anlamına geliyor bu. Baştakini sondakine çeviriyor. Şimdi iki tane değişkenimiz var double to str'de. Birinci parametremiz double. Yani burada değiştireceğimiz değer. İkinci parametremiz de digits. Yani şurada gösterdiğim gibi bir nokta yirmi sekiz kırk yedi otuz dört on sekizden beş değerle çevir diyor bunu. Buradan beş değerde bir, iki, üç, dört, beş. Yani buradan sonrasını yok ederek eğer biz bir değişken atadığımızda işte str to val diyelim, double to str dediğimizde buradakini silerek ekrana bir nokta yirmi sekiz dört yüz yetmiş üç yazdıracak. Bununla ilgili bakalım, burada bir e, yazmıştım ben. Bakın on iki virgül otuz beş otuz dörtten iki tane al yazmışım. Hemen bununla ilgili bunu derledikten sonra biz şuradan strateji denemede bunu görebileceğiz anca. Başla diyeyim ben. Hemen günlüğe baktığımızda bakın on iki nokta otuz beş ama bizim değerimiz neydi? on iki nokta otuz beş otuz dört. İkisini aldırıyorum. E bunun üçünü aldırdığımda derleyeyim ben bunu. Bu tarafa geleyim. Şurayı bir günlükleri temizle diyeyim.
Durdurayım. Yeniden başlat diyeyim bunu. Bakın on iki nokta üç yüz elli üç yaptı bu sefer. Double to S T R bu işe yarıyor. Double değeri bizim string değere çevirmemize yarıyor ve verdiğimiz digit rakamı, e, sayısı parametresiyle de buradan sonra üç digit alıyor. dört digiti, beş digiti, sekiz digite kadar bu devam ediyor. sıfır ile sekiz arasında sizin digitiniz. Bunun tersi de S T R to double. Bu da, e, bit parametresi var. String parametresi. Mevcut girdiğimiz string değerini, e, double'a çeviriyor. Ama kesinlikle double olması için biliyorsunuz ki, e, reel bir rakam olması gerekiyor. Yani virgüllü bir rakam olması gerekiyor. Bunu unutmayalım. S T R to double bu işe yarıyor. Zaten bu dokümanı vereceğim için buradan rahatlıkla okuyabilirsiniz. S T R to integer da yine aynı şekilde integer olan bir değeri, yani tam sayı olan bir değeri string formatına dönüştürüyor. Hemen örnek veriyorum ki int demişiz. Int olması gerekiyor. Var bir bizim variable'ımız, tanımımız. S T R to int bin yirmi dört dediğimizde bu string olarak girdiğimiz değeri ya da bize, e, M Q L üzerinde kodladığımız bir fonksiyondan ya da varyasyondan dolayı string gelen bir değeri biz hemen integer değerine çeviriyoruz. E, string, integer, double diye size söylüyorum ki aklınıza yer etsin bunlar. İşte double, e, virgüllü değerdi, string karakter değeriydi, integer tam sayı değeriydi gibi. Hemen sonra gelelim. Burada zaman fonksiyonları var. S T R to time ve time to S T R. Yine yukarıda olduğu gibi buradaki string değerini zaman değerine çeviriyor. Diğer fonksiyonumuzda zaman değerini string değerine çeviriyor. Zaten S T R'ların, S T R'la başlayanlarda genelde tek string value olur. Burada gözüken yine bizim bir date time olarak, çünkü string'i time'a çevireceğimiz için date time tanımladığımız bir değerimiz var. Var bir diye tanımlamışız. Bakın burada bir değer verilmiş. Bu değeri string'e çeviriyor ya da bu saati string'e çeviriyor. Burada açıklamalarla ilgili, e, bir dokümantasyon var. E, time to S T R de bunun tersi. Fakat burada iki tane bizim date ve minutes olarak ikinci bir parametremiz var. Burada da hemen time current'ı, şimdi burada neydi? İki tane parametre şuradan göstereyim ben size. Bir tanesi date, bir tanesi time gördüğünüz üzere. Yani bu tarih ve saat. Hangi formatta çevireceğimizi bizim Hangi formatta çevireceğimizi burada söylüyor. Yani date olarak mı çevireceğiz? Yoksa seconds olarak mı çevireceğiz? Ya da işte minutes olarak mı çevireceğiz? Bu fonksiyonu kullandığınızda bir e, komut dizisi içerisinde net olarak siz result'ını görebileceksiniz. Ufak ufak zaten bunları anlatıyorum sizlere. E, bu komutları anlattıktan sonra e, comment komutumuz var bizim. Ne demişiz? Ekranın sol köşesine kullanıcının istediği yorumu yazdırmasını sağlıyor. Yani böyle E A'larda görürsünüz. Sol köşesinde bir sürü bir sürü bir şeyler yazar. Ask, bid, işte marjinler, bir şeyler bir şeyler. E, bunları yapmaya yarıyor. Şimdi burada da ortada bir N eklentisi var. N de eklentisi yorumu bile alt satırı devam ettir. Bununla ilgili hemen bir örnek bakalım. Şurada yazmıştım. Ben yine boş marjin olarak double e, değerini almışım. Buna da account free margin denilen bizim bir komutumuz var. Yani boş e, bana hesabımın marjinini gönder diye bir geri dönüş sağlıyor. Hemen buraya da demişim ki comment parametresi hesap marjini e, double to S Tr'yi kullanmışım. Yani bu double değer döndürüyor. Double değeri string değerine çevir demişim. İki tane sonunda da digit eklemişim. Bölü n parametresini kullanıp bir alt satıra inmişim. O anlık tarih saati yazmışım. Hemen gidelim biz strateji denememize. Bunları yeniden silelim. Şurada dur deyip yeniden başlat diyelim. Hemen günlüğe gittiğimizde e, şurada zaten çıkmıştı aslında. Hesap marjini bin, tarih saat iki bin on sekiz on bir yirmi sekiz saat bir. Çünkü ben e, backtest'i iki bin on sekiz on birin yirmi sekizinde başlatıyorum. Burada bize ilk açılışta, çünkü biz burada one tick'te değil de ilk açılışta on init'te bunu yazdırıyoruz. Bize bunu veriyor. Bunu on tick içinde siz yazarsanız her seferinde buradaki comment değeri olarak mevcut sizin marjininizi yazacaktır. Ee, eksiniz arttı, marjin eksilecektir. Kâra geçtiğiniz marjin artacaktır. Tarih saatte o anlık time current'ı alacaktır. Buradaki gibi. Evet, diğer e, komutumuza geçelim burada. Market info önemli bir komut. Bunu çok kullanıyoruz e, M Q L kodlaması yaparken. Şimdi market info ne işe yarıyormuş? Bu komutla parametre, parametreler üzerindeki farklı bilgiler elde edilir. Peki bu bilgiler neler? Bakın burada aşağıda size bir sürü bilgi yazdırdım. Yani bunun ikinci parametresi olan, market info'nun ikinci parametresi olan e, bir sürü bilgi var burada. Sembol zaten bizim bildiğimiz üzere Euro U S D, işte G B P U S D vesaire vesaire diğer parametreler. Burada e, market info'yu kullanırken mevcut hangi parite üzerindeyseniz sembol komutunu yazarsanız size zaten mevcut bulunduğunuz Sembolün e, hangisi olduğu ile ilgili bir dönüş yapacaktır. Sonrasında da e, Market Info'nun kendi iç komutlarını yazabilirsiniz. Bakın burada kendim örnekler vermişim. Double olarak bid değeri tanımlamışım. İşte mod bid değeri, mod ask değeri, point değeri, digit değeri. Peki bu şuradaki point, digit, spread, stop leveller ne işe yarıyor? Bakın aşağıda bunlarla ilgili e, ciddi bir e, dokümantasyon var. Örnek veriyorum ki stop level pip cinsinden izin verilen en az zarar durdur kar al değeriymiş diye bunu eklemişiz buraya. Bu da ne demek oluyor? Stop level. Eğer siz bir trailing stop çalıştıracaksanız hemen e, izin verilen demesi de şu. Sizin broker'ınızın izin verdiği ölçüde onlar kendileri stop level belirleyebiliyorlar. E, stop level cinsinden şey pip cinsinden sizin e, minimum, maksimum kar ve zarar kes değerlerini alabileceğiniz noktayı gösteriyor. Örnek veriyorum ki yirmi pip, otuz pip, yani siz on pip altına zarar kes bazen koyamıyorsunuz broker'ınıza göre. Ya da on pip yukarısına e, bu on pip kâra geçerse ben azından kafa kafaya çıkayım diye bir kar al noktası koyamıyorsunuz. Onunla ilgili size bir bilgi döndürüyor. İşte spread'tir, digit'tir. Burada e, bununla ilgili uzun pozisyonlar için öteleme değeri, işte faiz değeri, ne kadar e, long'da faiz ödeyeceğim, short'ta faiz alacağım gibi bir sürü değeri döndürebiliyorsunuz. Bunlarla ilgili bakın şurada küçük bir komutumuz var. Market info'yu yazdıktan sonra burada zaten üç karaktere yazdığınızda size market info'nun ikinci parametresi olan bütün değerleri döndürüyor. Buradan istediğinizi bilmeseniz bile seçebiliyorsunuz. Zaten şurada da bakabilirsiniz bunlara. Ee, bu tarafa geldiğimizde de günlükte bakın hemen satış ve alış değerini görüyorsunuz. Ben buraya öyle yazdırmışım. Bakın görüyorum. Satış bid. Bit'i çekmişim çünkü. Ask. Bu aslında e, bid ve ask değerleri e, iç komut olarak da var. Şöyle yaparsak bid ve ask, p bid ya parametre bid, parametre ask daha doğru olacaktır bu. Yine eşitliği sağlıyor fakat bu daha doğru olacaktır. Çünkü bakın e, pembe ise buradaki değer bir iç komut olduğunu gösteriyor bunun. Bu şekilde daha doğru olacaktır. E, Market Info önemli bir komut fakat ben M Q L dörtteki e, komut dizelerini anlatmaya çalışıyorum size. M Q L beşte Market Info denilen bir komut yok mesela. Komple çok değiştirilmiş bir mimarisi ve compiler'ı var M Q L beşin. O yüzden M Q L dörtten başladığımız için M Q L dört ile ilgili bilgileri vermeye çalışıyorum. Orada e, burada örnek veriyorum ki işte yirmi tane yirmi beş tane komut dizisi varsa iç tarafta pozisyonlarla işte order his, order history ile ilgili, orderlarla ilgili, positionlarla ilgili farklı farklı komut dizeleri var.
Ve bunların arka tarafta sınıfları var. Sınıflardan türeterek bunları yapmaya çalışıyoruz biz. O yüzden o konu çok farklı. Burada bir anekdot olarak ben bildireyim dedim. E, bizim print komutumuz var. Genelde kullanıyoruz ve uzman danışman e, log dosyasına bu mesajı yazdırır. Uzman danışman log dosyası ne derseniz bakın şurada günlükte ya da e, sizin burada kullandığınız terminalde sizin uzman danışmanlar diye bir bölümünüz var biliyorsunuz. Bütün yazdığımız e, her şey burada alındı, satıldı vesaire vesaire yüklendi, hata verdi. Burada çıkar. Bizim buraya yazdırdığımız e, yorumlar oluyor. Örnek veriyorum ki burada ne yazdırmışız biz? Hop. Print. Bakın biraz önce kullanmışız bu komutu. Print satış, alış, print double to S T R dönüşü. Şu yazdırdığımız bu işlere yanıyor. Double to S T R dönüşü. Biraz önce gösterdiğim her şey. Buraya istediğiniz yorumu yazdırabiliyorsunuz. İşte bir satış işlemi açtıysanız şu fiyattan o open order open price kullanarak bu fiyattan ya da time current'ı kullanarak burada açıldı. Şu E A'yı çalıştığımda burada hemen bir değer açtığı için yazıyor. E, burada zaten e, kodun içerisinde de bir sürü print komutu kullanıyoruz. Uzman danışmanların loglama bölümüne istediğimiz e, değerleri yazdırmak için e, debug ederken kodu, yani adım adım çalıştırırken M Q L'de adım adım çalıştırmak da var. Fakat eğer adım adım çalıştırmak size çok zor geliyorsa, örnek veriyorum ki her tick'te bir event işlem çalışacaksa ve siz bir hatayı yakalayana kadar defalarca işte F on bir, F on iki tuşlarına basarak bunu adım adım takip edeceğinize burada e, bir print hataya düştüğünde, hataya düştüğünüzü düşündüğünüz yerde bir print komutu yazdırarak buraya siz e, istediğiniz result'ı geri dönüşü yaptırabilirsiniz. Ben hatayı genelde böyle yakalamaya çalışıyorum. E, print komutunu geçtikten sonra bizim bir sleep komutumuz var. Burada millisecond yani milisaniye cinsinden çalışıyor bunun iç parametresi. Sleep işlemi işlevi o anda çalışmakta olan uzman danışman kodunu belirli bir zaman aralığında durdurur. Yani neye işe yarayacak derseniz, e, çünkü uzman danışmanlar böyle çok hızlı çalışması gerektiği için işte one tick hızında, millisecond e, saniyesi hızında orada neyi durduracağım, ne yaptıracağım gibilerinden bir şey sorarsanız tam şu an aklıma bir şey gelmiyor ama bilinmesi açısından yazdım ben işte. Millisecond, e, milisaniye bazında çalışacağı için bu beş saniye bekledi. Bizim beş bin yazmamız gerekiyor. beş bin milisaniye eşittir beş saniye olduğundan dolayı. Ee, anlattığım zaten yukarıda şu komutlar vardı. Evet, onları silmemişim yukarı taşıdığım için. Hemen şunları silerim. Bu dosyayı da hazırlamış olalım böylece. W S T R'den sonrasını bir silelim. Bakın size iki sayfalık e, bir dokümantasyon da, komutlarla ilgili bir dokümantasyon da hazırlamış oldum.
Ee, böyle her videoda beş altı tane, on tane duruma göre farklı farklı komutları işlersek sizin de e, komut bilginiz daha fazla artacaktır. En azından komut terminolojisine daha fazla hakim olacaksınız diye ben düşünüyorum. E, bu konularla ilgili sorularınız olursa ya da eklemek istediğiniz bir şey olursa bana bildirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.